Merhaba, ben Cenk Gençdiş. Antroposen Çağdan Belgesel Hikayeler projesi içerisinde yer alan Fotoliteratür Tarama ve Çeviri grubundayım. Bu grup olarak siz proje katılımcılarına farklı fotoğrafçıların iklim üzerine yaptıkları çalışmaları ve o fotoğrafçıların hayat hikayelerini anlatan bir video serisine başlıyoruz. Videolarda birkaç özellik var. Sizlerle öncelikli olarak onu paylaşmak istiyorum. İlk olarak fotoğrafçıların hayat hikayelerinden kısaca bahsederken onların portre fotoğraflarını da göreceksiniz. Bu farklı portre fotoğrafları aracılığıyla sizlere fotoğrafçıları simayen de tanıtmak istedik. Çünkü biz fotoğrafçıların isimlerini biliriz, çalışmalarını biliriz ama kendilerini yolda görsek tanımayız. Dolayısıyla farklı yerlerde çekilmiş portre fotoğraflarıyla sizlere fotoğrafçıları da ayrıca tanıtmak istedik. Bununla birlikte bazı fotoğraflarda fotoğrafçıların çalışma koşulları, ekipmanları ve o çekimleri yaparken bulundukları durumu da göreceksiniz. Dolayısıyla bunlar üzerine konuşma şansımız da olacak. Fotoğrafçıların yaptıkları her çalışmadan 8-10 örnek fotoğraf göreceksiniz. Tabii ki projeler bu 8-10 fotoğraftan oluşmuyor. Daha fazla sayıda fotoğraf var. Dolayısıyla projeleri, fotoğraflarını izledikten sonra sizlere bir kaynak, bir ilgili link vereceğiz. Umudumuz ve beklentimiz sizlerin videoyu izledikten sonra o projenin tamamını da görecek çalışmayı yapmanız olacak. Projeleri gösterirken ağırlıklı olarak fotoğrafçıların kendi cümleleriyle o projeyi neden ve nasıl çalıştıklarını da sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Umut ediyoruz verimli, keyifli ve yararlı bir çalışma olacak. Herkese iyi seyirler. Bu videomuzda iklim üzerine, insanların doğaya olan etkisini çalışmak üzerine işler üreten fotoğrafçılardan Mitch Epstein'in çalışmalarına bakacağız. Epstein 1952 yılında doğan bir fotoğrafçı ve 70'li yıllara gelindiğinde özellikle renkli fotoğraflarla, renkli çalışmalarla ürettiği işlerle tanınıyor. Yaptığı çalışmaların önemli bir bölümü birçok müzede, hem Amerika'da hem Avrupa'da birçok müzede, koleksiyonlarda yer alıyor. 15 kadar kitap da yayınlayan Epstein aynı zamanda bir akademisyen olarak da öğrencilerine bildiklerini aktarmaya çalışıyor.
Biraz sonra inceleyeceğimiz çalışmalarıyla birçok ödül de kazanan Epstein, aynı zamanda birçok filmde de yönetmen, görüntü yönetmeni ve yapım tasarımcısı olarak da çalışıyor. Halen New York'ta ailesiyle birlikte yaşayan Epstein, çalışmalar üretmeye devam ediyor. Mitch Epstein'ın 3 projesini inceleyeceğiz ancak bu projeleri incelemeden önce yaklaşımını, tarzını anlamak adına fotoğraf sanatından bir tarzı konuşmamız gerekiyor. Bu da 1970'lerde ortaya çıkan düşük grafik tarz denilen bir yöntem. Bu tarzda teknik ve biçim olarak görüntüyü daha etkileyici hale getirecek tüm yaklaşımlardan uzaklaşarak, yani görüntüleri kişiselleştirmekten uzaklaşarak gerçekliğe yönelik bir tarz oluşturulur. Bu nedenle de topografik bir durumu fotoğraf düzeyinde anlatmayı amaçlayan bir tarz diyebiliriz. Bunun ilk örneğini aslında Edward Rusha'nın yaptığı çalışmalarda ve mini fotoğraf albümlerinde görebiliyoruz. Nine Swimming Pools, 9 yüzme havuzu, 26 Gasoline Stations, 26 benzin istasyonu gibi mini kitaplarında bu tarzın ilk örneklerini görebiliyoruz. Bunun devamında bir ekip olarak açtıkları sergide Robert Adams'ın işlerini, Stephen Shore'un çalışmalarını ve Nicholas Nixon'ın özellikle şehirden detayları içeren siyah beyaz fotoğraflarını görmek mümkün oluyor. Yani düşük grafik tarz herhangi bir izleyiciye yönlendirme olmadan göstereceği konuyu ulaştırıp sadece gerçekliği yansıtmayı hedefleyen bir çalışma tarzı. Epstein'in çalışmalarında da bu yaklaşımı, bu tarzı herhangi bir fotoğrafik etkileme, herhangi bir fotoğrafik filtre, objektif kullanımı, ışık kullanımı olmadan direkt konuyu gösterme çabasını göreceğiz. Önemli işlerinden ve birkaç ödül kazanan işlerinden American Power, Amerika Gücü, Amerika ortamında enerjinin nasıl üretildiğini, kullanıldığını ve bu enerjinin Amerikan halkının hayatını nasıl etkilediğini inceleyen bir çalışması. Bir petrol rafinerisinin, British Petrol'ün Carson rafinerisinin fotoğrafında da yine bu direkt anlatımı görme şansımız var. Dikkat ederseniz bu çalışmada ve diğer çalışmalarda da Epstein'ın fotoğraflarında o direkt ve düz anlatımın sonuçlarını görme şansımız olacak. İşte Amos Kömür Santrali'nin fotoğrafında arka planda santralle birlikte ön planda günlük hayatın nasıl devam ettiğine dair ipuçlarını alabiliyoruz.
Aynı şekilde yine bu santralin çevresiyle olan ilişkisini de bu doğrudan anlatımla fark etme şansımız var. Ocean Warwick petrol platformunda ki terk edilmiş bir platform, çalışmalarına son vermiş bir platformda da dikkat ederseniz eğer istese Epstein yansımayı daha güçlü hale getirecek ve fotoğrafı daha etkileyici yapacak bir açıyı mutlak bulabilir. Ancak somut durumu göstermek adına böyle bir kadrajı tercih ediyor. Schneider, Texas'taki bir benzin istasyonunun da fotoğrafında aynı durum söz konusu. Elbette daha önce Burtynsky'nin çalışmalarında gördüğümüz gibi ölçeği de anlatımın bir aracı olarak kullandığı fotoğraflarla karşılaşmamız mümkün. Hoover Barajı'nın fotoğrafında da bu planla, bu açıyla bize ortamın genel büyüklüğünü gösterme şansı oluyor. Iowa 80 kamyon durağı fotoğrafında da yine direkt bir anlatımı görme şansımız var. Burada dikkat ederseniz o enerjinin üretiminin ve kullanımının etkisine dair bir fotoğraf diyebiliriz. Mitch Epstein'ın bir başka çalışması New York Arbor ya da tam bir tercüme yapacak olursak New York Çardağı. Bu New York kentinde bulunan ağaçların günlük hayatla, mimariyle ve insanlarla olan karmaşık ilişkisinin altını çizen bir çalışma. Bu çalışmaya dikkat ettiğinizde artık ağaçlar hayatın içerisinde bir arka plan fon değil, insanın hayatına ve çevresine, mimariye, yaşantısına hükmeden bir tarzda olduğunu görebiliyoruz. New York Çardağı çalışmasından seçtiğim fotoğraflarda ağırlıklı olarak bu ağaçların hayat içerisindeki, günlük yaşam içerisindeki konumlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen hemen her ağacın ne olduğunu, nerede olduğunu belirten altyazılarıyla paylaşılan işler bunlar. Ancak birkaç tane de direkt olarak ağaçları gösteren fotoğrafları da görebileceğiz. İşte Central Park'ta bulunan bu grafik açıdan da güçlü bir ağacın insanlarla, arka planda binalarla olan ilişkisini gösteren bir fotoğraf. Yine dikkat ederseniz düşük grafik tarz diyebileceğimiz bir yaklaşımla yapılan çalışmalar bunlar. Dolayısıyla iyi bir geniş açıyla biraz ağaçları deforme ederek ve daha estetik hale getirerek de anlatmak mümkünken daha doğrudan, daha direkt ve daha somut gerçekliği işaret eden fotoğraflar görüyoruz. Yine binalarla çevrelenen, parkla çevrelenen ama aynı zamanda o görüntüye, o duruma, o ortama bir anlamda hükmeden bir başka ağaç, İngiliz kara ağacı, Washington Square Park'taki konumu.
Dediğim gibi bu tarz fotoğraflarla birlikte bize direkt ağaçları da gösteren, onların bulunduğu konumda nasıl var olduklarını da ifade eden görüntülerle de karşılaştığımız bir çalışma New York Arbor, New York Çardağı çalışması. Ve Mitch Epstein'ın üçüncü örnek projesini de Property Rights, Mülkiyet Hakları çalışmasıyla tamamlamak istiyorum. Bu Amerika toprakları üzerinde hakları için mücadele eden farklı toplulukları, göçmenleri, indojenleri, Kızılderilileri eski bir deyişiyle işleyen ve onların durumlarını aktaran bir fotoğraf çalışması. Arizona'daki sınır duvarından gördüğümüz fotoğrafta da yine daha direkt bir anlatım olduğunu ve bize durumu herhangi bir estetik kaygı da taşımadan, herhangi bir fotoğrafik etkiyle abartmadan sunduğu bir çalışma. Casavides Mülteci Evi'nden bir detay fotoğrafıyla devam ediyoruz Teksas'tan. Özellikle Teksas tarafında, Meksika sınırında ve birçok protestonun yapıldığı bölgelerde, mülteci evlerinde Epstein'ın Property Rights, Mülkiyet Hakları projesinde fotoğraflar görebiliyoruz. Evet, Sioux arazisinde bir nöbet. Arkada da Water is Life, su hayattır yazması etkiyi çok güçlü hale getiren bir öğe. Evet, terk edilmiş bir göçmen kampında bir Amerikalı. Tabii ki tırnak içinde söyleyelim, azınlıkların haklarını arayan, korumaya çalışan azınlıkların yaptığı etkinlikler de Epstein'ın bu projesinde yer alıyor. Pony yarışları bu projede yer alan görüntülerden bir tanesi. Mitch Epstein'ın bütün projelerini mitchepstein.net web sitesinde görmek mümkün. Özellikle bu düşük grafik tarzla ilgili ve karşımızdaki gerçekliği herhangi bir fotoğrafik etkiyle güçlendirmeden, süslemeden izleyiciye sunma çalışmaları örneklerini Epstein'ın işlerinde görme şansımız var. Antroposen Çağ'dan Belgesel Hikayeler projesi içerisinde fotoliteratür tarama ve çeviri grubu görsel birikim videolarında bu videoda Mitch Epstein'ın işlerine bakmaya çalıştık. Yeni videolarda görüşmek üzere.